Var ama bence de.
Arabanın arası küçücük.
Ben zaten şeridimdeyim, sen üzerime geliyorsun.
Allah.
Şeridinde değil bak, ikisi küçücük.
Ben dümdüz şeritte gidiyorum bak, kamerada kayıtlı hepsi.
Orada mesela bak.
İyi misin sen?
Ayağıma vurdun ya.
Ben bir dakika olayı görmedim. Telefon.
Abi,
Abi.
bir daha sarsana ya. Heh,
Bak abla yüzde yüz haklı, tamam mı? Buna diyecek en ufak bir şey yok.
Allah haklı.
Ama yani abla motor kullanıyor, tamam mı? Bu adamın şurada bu hareketi yapacağı belli bak dur.
Hı,
Sarabildim mi lan geriye? Saramadım. Burada bu hareketi yapacağı belli, anladın mı? Bak kornaya basıyorsun gitmiyor.
aynen.
Frene bas. İnat etme.
Ah
Çünkü ona hiçbir şey olmaz, anladın mı? Sana değdiği an gidersin yani.
yani. Ya frene basacaksın ya da çok şey artık hakimsen aradan uzayacaksın.
Heh.
Ama abla
Altındaki motor aradan uzayacak bir motor değil onun.
ya abi hızla belli olmaz şimdi. Ama tık, ya, hadi bir scooter gibi bir şey olsa attın gider ama şimdi vites vites dersen ya şöyle abi adam zaten sağ kırıyor. Abla hem orada kornayı kesiyor. Kornayı kesmesi belki uyaracak. Kornayı kesti diyelim. Yoluna devam ediyor. Sağa kırmıyor ve arabaya kilitleniyor. Gaz da açmıyor.
Öyle ama bir de şimdi
Kendi kendi canı için kendi canı için sorumlu yani.
aynen öyle. Bir de şimdi alttaki motor ablanın R S iki, e, N S iki yüz. O motor seksen beşte gidiyor zaten. O motorun bir nefesi yok ki. Onu demek istiyorum.
Ha, ya işte usta bir adam işte sağdakine yanaşır aradan gider ama abla biraz arabaya <laughs> kilitlenmiş onu anlamadım.
Evet.
O şeyi herhalde dedi, araba sola geçecek dedi ondan kilitlendi.
Muhtemelen he, muhtemelen bir de abla o anın şeyiyle kavrayamamış olabilir. Anlık gelişiyor ya bu muhabbetler.
Aynen aynen.
Arabanın arası küçücük.
Ben zaten şeridimdeyim, sen üzerime geliyorsun.
Abi haksız. Kornayı saldığı için ayık da değiller.
Ben dümdüz şeritte gidiyorum bak, kamerada kayıtlı hepsi.
Bir, iyi misin sen? İyi misin?
Ayağıma vurdun ya.
Bir şey oldu mu? İyi misin sen onu söyle.
İyiyim ben.
Tamam o zaman.
Ama yaptığınız saçma bak, ben kornaya basıyorum, şeridimde dümdüz gidiyorum. Yavaşlayamam, arkamda insan var.
Şeritteyim zaten.
Bak sen sol şerittesin, ben ortadayım. Ben iyiyim.
Boş ver, canın önemli senin. Çok önemli değil.
Tamam ben iyiyim.
Abiler de tam yavşak çıktı ama yani. <laughs> Abiler de hemen <laughs>
Sizin arabada bir şey olabilir, siz bir bakın. Evet tamam.
ben yaparım ya. <laughs> Hem suçlular hem de üste çıkıyor orada. Ben zaten orta şeritteyim diye. <laughs> Sen nasıl orta şerittesin?
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Oh!
Tövbe estağfurullah.
Neden böyle bir şey oldu ben onu anlamadım amına koyayım. Dur bakayım.
Tümsekten geçti.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Dengeyi sağlayamadı. Bir şey oldu orada.
Freni mi bıraktı acaba tümsekten inince?
Sen dur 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 sakin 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 sakin. Bir şeyin var mı?
Abi.
Kanka bir dakika dur, bir şeyin var mı?
Bir şeyim yoktu. Tur bir anda önü kalktı.
Acaba neden abi? <laughs> Niye önü kalktı motorun? <laughs>
<laughs>
Kanka sen bundan kaymışsın galiba ya. Bana çarpmamak için sağ yaptın.
Benzin ha.
Bu da seni kaydırdı kanka.
Benzin benzin bir şey var herhalde dayı yerde.
Olabilir.
Bana bak. Su vereyim mi?
Tümsekten de inince
Suyun var bak.
ne yapıyor?
Edit çok güzel ya bu arada abinin.
Ya senin ben var ya.
Ne oldu abi? Niye sinirlendin?
Burası Hazine da bir ya.
Abi bir yere geç kalıyor herhalde. Ben ayıkamadım. Değil mi? Driftle mi diyecektim, harbiden driftle. <laughs> Ha.
Ya bütün lastikleri ya.
O şu, şu yolda bir kayar inşallah kaymamıştır abi.
Aha götüne kadar girmiş bir de selektör atıyor.
Oha. Lan şu havada neyin selektörünü atıyorsun?
Bak haklı demiyorum tamam mı? Ama yirmi kırk altmış olsun tamam mı? altmışta da solda gitme abi, yağmur yağıyor zaten.
Yapmış ya. Abi haklı değil ama selektör de saygısızlık olmuş ya.
İşte hak, selektör yapan haklı değil. Bu abi de yüzde yüz haklı değil. Ama bu abi ona göre daha suçsuz.
Abi bu abi bence arkadaki zaten orada üf, şeyler lambalar gözüne vuruyor. Belli bir yerden sonra sağa çekilir diye düşünüyorum ben.
Yani gözünü yorar anladın mı bu ışık adamın? Ama
Aykırı lan zaten yavaşım falan geçerdi.
tahminimce bence bu abi hani bugün full yağmurlu veya kötü geçmiş. Bu abi artık sıkılmış tamam mı? Motor kullanan abi.
Abi salmış.
Artık demiş ki anasını sikeyim bitse de gitsek, öyle kullanıyor motoru.
<laughs> İyi bari kaymamış abi.
Aynen bir şey olmasın da. İsterse onunla geçsin solda
Ne oluyor lan? Buyur abicim. Ne oldu? Niye el koydun?
Ha, abi değilmiş ablaymış.
Ha.
Hı.
Bir hata mı yaptım abicim? Ne oldu abi? Ne yaptım? Ben fark etmedim ama ne yaptım?
Şeyin orada mı? Özür dilerim abicim, seni fark etmedim.
Ne oldu?
Ben muhabbete anlam veremedim ama
Ad-
Abi ben niye
merak da etmiyorum
ah,
sağdan gideyim ki?
şu an işte.
adam ne diyor anlamadım ben.
Ben niye sağdan gideyim? Bu da bir araç değil mi?
Ha. Ay, ay bizim muhabbete çıktı.
Sağdan git soldan git muhabbet.
Kural yok abicim.
Bizim muhabbet aynen bizim
Dümdüz
Özür dilerim ama bu araç sağdan gidecek diye bir kural yok.
muhabbet. Ama motorcu gayet kibar davranmış yani.
Yok abla zaten haklı.
Abla, abla aynen aynen.
Ben ablanın kendisini koruması için.
Kimse kimse düşmüyor çünkü abla gayet Au.
Yarın Yaren.
Arkadaşlar sakın böyle interkomdan yüksek sesle müzik dinlerken gaza gelip aşağı gelip böyle şeyler yapmayın ki müzik de buydu, dinleyin.
<laughs>
Bakın burada viraja girdim. Abi hızlı giriyorum biraz açıkçası.
Abi sen ne yapıyorsun diyor öyle ya.
Tekerin rengi eskiydi. Hop düştüm. Allah'tan bariyerlere vurmadım ve en tehlikeli şekilde düştüm sol omzumun üstüne. Yani ciddi omuz kırığı yapabilirdi bende. Kalktım, Allah'tan ekipmanlarım üstümde.
Ayna ayna bir sürttü ufak.
Eldivenim yoktu. Elim biraz yara oldu. Burada dayı gelecek şimdi, ona dedim sıkıntı yok dayı hesabı. Erkekliğe de bok sürdürmüyoruz. Kalktım, devam ediyorum ama adrenalin etkisiyle bir yerime bir şey olmuştur diye ara sokağa girip kontrol edeceğim şimdi.
Bir, bir yarım saat sonra ağrıları hisseder o.
Evet, en kötü ertesi gün.
Bakın burada gözlüğümü çıkarttım.
Evet.
Hemen hızlı bir şekilde kendimi çek ediyorum. Bir yerimde bir şey var mı diye. Ben ekipman konusunda Tex motosiklet tercih ediyorum. Gayet kaliteli, güvenli abi.
Abi bir dur reklamı geçmiyor ama.
Harbi yani abi.
Koruma demiri olduğu için onda da bir şey yok. Şükür. Güzel atlattık.
Ayna biraz silinmişti.
Abi sanki haftalarca bu kazayı beklemiş gibi konuşuyor.
Arkası. Değil mi? Lan gelse de videosunu çeksek gibi.
Buraya kırmızı, buraya yeşil yanıyor. Hadi bakalım.
Abi.
Tahmin ettiğim şey olmaz umarım.
Al.
Bunu ineceksin, ineceksin, sikeceğim.
Bir şey diyeceğim. Bir dakika bir dakika.
Bunu indireceksin o arabadan işte.
Bir şey diyeceğim dayı.
Efendim.
Bazı şeylerde üç üç ışık olur. Ama yok.
Burada var mı bakalım.
Her
Ama var gibi de yok gibi de.
ama dayı yok yok yok. Sağ tarafı her zaman aynı yanıyor herhalde. Sol ama değişiyor bir dakika.
Yok kanki, sağa dönüş olan yerlerde bazen dediğin gibi senin de sağa doğru şey yanabiliyor.
Aynen.
Kontrollü geç hesabı.
Sola dönüşte de e, kontrolü geçi de geçtim. Sol taraf beklerken düz gidiş. Sağ taraf dönüş yeşil yanabiliyor ama bilmiyorum.
Bir, evet, küçük illerde genelde öyle olabiliyor.
Hı. Abi de çünkü çok haklıymış gibi davranınca dedim herhalde ona da yeşil yanıyordu.
Kafa karıştırdım ya.
Aynen.
Allah'ını seveyim. Bu motor ne böyle bağırıyor ama gitmiyor ya.
Ne bu motor harbiden?
Aha. Fight var.
Hı.
Yok böyle böyle yaptım da ben sana bir şey demedim ki. Bak dedim, el kol yapmıyor. Yo gördüm de bana yeşillendi ama. E bana da sağda kırmızı yanıyor.
<laughs>
Bak kameram var benim burada. Benim için sıkıntı değil.
Bana kırmızı yanıyordu. Bu nasıl bir açıklama lan?
Bak bu abi diyorsa ki e, bana mı yanıyor dedi, sana mı kırmızı yanıyor dedi.
Bana kırmızı yanıyor.
Yeşil yanıyor.
<laughs> Abi sıkmış batırmış.
Ben el işareti yapmadım. Sen bana el işareti yaptın, bana sen ne oldu dedim.
İstiyorsan geri al bak.
Tamam ama aksini iddia etme yani bak.
Kameran olunca Allah'ım can mı oluyor?
Abi ne dedi kamera, ne dedi?
Ben hak. Tamam ama aksini iddia etme yani bak.
Bir şey salakça bir şey yaptı.
Kameran olunca Allah'ım can mı oluyor?
Tasvir kullan. <laughs> Allah'ım heyecan mı? Bir şeydi.
Ben haklıyım.
Ne, o ne demek bu arada?
Ben haklıyım.
Ben cahil mi kaldım yoksa
Bilmiyorum abi. Benim literatürde yok.
bende de yok bu arada.
Ben haklıyım.
Ya yürü git yoluna.
Aha.
Neymiş motor neymiş? B M W'nin mi? G, G P iki yüz elli herhalde dayı. Yok, G P iki yüz elli böyle değil kasası.
Kanka bu B M W değil de amblemi yapıştırmış.
Bir. Aynen bana da öyle geldi.
Burada trafik kilitliyor.
Bu sağdaki Ege herhalde.
Alır ya buna.
Al. Şimdi abinin tavrı çok önemli.
Sahil yolu.
Senin amacın ne abi?
Allah çarpsın söyleyecek zannettim.
<laughs> Senin Allah'ın amacın ne abi?
Sen trafiğe çıkma abi, vallahi bak.
Senin amacın
Sen çıkma çıkma. Öldürürsün birisini, çıkma. Dörtlü yakıyorsun da ne yapmaya çalışıyorsun burada?
hala da devam yani.
Abi şu dörtlü yakınca veya son saniye sinyal verince şey oluyor zannediyorlar ya böyle yüzde yüz haklı. İndirip sikeceksin öyle insanları, biliyor musun?
Son saniye sinyali kopuyorum. Ama dörtlüde <laughs> Mert'le motorları değiştik abi. Çevre yoluna çıktık.
Hı hı.
Salağa dedim ki yok, çevre yoluna çıkmadan önce değiştik. Torpidoya koydum seninkini. Çevre, çevre yoluna çıkmadan önce değiştik. Dolaştık, çevre yoluna çıkarken dedim hadi benim motoru değiştik tekrar. Kendi motorumu aldım. Abi gidiyorum sağ şeritten, o da önümde. Ya arkamda. Baktım kumanda yanıyor. <laughs> Amına koydum, torpidoya elliyorum, kumanda yok. <laughs> Dörtlü yaktım. Lan gerizekalı kumandayı lan ka- cebimde unutmuşum diyor. Of of.
Aslında var ya, Mert geldiğinde de yorumlasak Mert sana bir şey söyleyeyim mi? Şov yapar burada. Öldürür bizi gülmekten.
Ne konuşacağım bu şekilde? Ya döneceğim hala geliyor.
Benim pozisyonları da değerlendirmek lazım. Hatırlıyor musun? Siyah arabanın biri önüme kırıyordu.
Hatırlıyorum hatırlıyorum.
Ulan bunun arkasından da gidilmez ki dedim. Yapıştırdım.
<laughs>
Amına koyayım. Evet.
Ne?
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. on dört milyon takipçim var.
Sansüre bak.
Dadi dadi polis Emre geldi.
Üşenmiş. Bütün ekrana şey yapmış.
Yapam yapamamış. Cap, CapCut'ta falan direkt simsiyah alıyor.
Ya önüme kırdı bir de el kol yapıyor, öldürüyordu ya.
A- abi nereden tanıyor bunlar?
Eyvallah.
Bir mevzu var orada.
Ne oluyor amına koyayım?
yüzde elli iki taraf da haklı. Biri sağ alıyor, biri tam şerit takibi yok böyle. İki taraf da haklı abi. <laughs> Uyarı şekli kopardı ya. B M W aniden önüme kırdı. Doğru.
Burada bence yani motoru kullanan arkadaşın yapacak pek bir şeyi yok gibi.
Doğru aynen. Öyle.
Beklemezsin, anladın mı? Adam sağa gidiyor çünkü.
Hop. İyi ya, yapabileceğini yapmış yine yani.
Evet, yine iyi kurtarmış bu arada.
Abla bir şeyim yok da.
Abi şaşırdık mı?
Hayır.
Ben şaşırmadım şahsen.
<laughs>
Sağ sinyal verip sola döndün ya. Bende bir şey yok.
Bir anda çıktı ne demek abla ya?
Tamam.
Pat pat bir şey olmaz.
Görüşürüz abla.
Pat pat etti sen sıçtın abla. Pat pat eden oydu ya.
Ya.
Sana sinyal ver sonra bir anda çıktın diyor, bir de lava bak. Ee, abi bugünlük abi bugünlük yeter dur.
kırk kırk iki geçti. Tamam dur, dokuz dakikada.
Abi az önceki sondu zaten ya.
Ben de geliyorum ulan.
Az önceki son değil bu arada.
Hep siz mi kovalayacaksınız? Hadi bakayım.
Allah.
Abi sinyal versene ya.
<laughs>
Alacağım aynasını.
Al sana bir aynası.
Çek sağa çek.